Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Valorant ajanlarının eski hallerini inceleyeceğiz. Oyunumuz çıkalı üç yıl oldu neredeyse. Yani yakın bir zaman gibi geliyor. Ama beta'dan bu yana ajanlarımız gerçekten çok değişti. Ufak değişiklik yapanları incelemeyeceğiz. İki tane ana ajanımız var inceleyecek zaten. İşte Skye'ın üç flash'ı vardı, ikiye düştü. Breach'in üç flash vardı, ikiye düştü. Bunlardan bahsetmeyeceğim. En çok değişen iki ajanımız Jett ve Raze. Jett'in değişimini çoğunuz biliyorsunuzdur zaten ama beta'da oynamayanlar, beta'yı izlemeyenler Raze'in bu eski halini bilmiyorlardır diye düşündüm. Bunlardan da göreceğiniz gibi zaten Boombotumuz iki yüz para, paketlerimiz yüz para ve en önemli yeteneğimiz bombalarımız iki yüz para. Tek bombamız yok bakın arkadaşlar. Parayla iki yüz alıp iki tane bomba stakeleyebiliyorduk. Burada asıl önemli olan nokta hasarları bunların. Yani verdiği hasarlar normal hasarlar değil. Şu an Raze hala böyle olsaydı oyunları berbat ederdi. Oyun oynayamazdınız doğru düzgün. İlk yeteneğimiz Boombot'un hasarı yüz elli. Boombot'u yakından yediğiniz zaman direkt ölüyorsunuz. En uzak şekilde kalsanız bile seksen doksan hasar yiyordunuz. Oyuna direkt elli altmış canla başlıyordunuz zırhınız varsa. Zırhınız yoksa uzaktan da ölüyordunuz direkt. Kurtulma ihtimaliniz olmuyordu. Aşırı bozuktu. İkinci yeteneğimiz paketlerimiz. Paketler de gerçekten çok fena hasar veriyordu. Hatta paketlerin ben tam ne kadar hasar verdiğini hatırlamıyorum. Onun videosunu da bulamadım ama paketlere nerf gelmişti. Tek paket elli hasara düşürülmüştü. Bakın nerf gelmiş hali elli vuruyordu. Yani nerf gelmeden önce büyük ihtimalle seksen falan. İki paketi attığınız zaman adam kesin ölüyordu. Hasarları böyle saçmaydı. En önemlisi de bombamız iki taneydi. Şimdi bu videodan da nasıl olduğunu, nasıl çalıştığını anlayacaksınız. Gelin videomuzu izleyelim.
I need a drop.
Me too.
I was just trolling with that call.
<laughs>
Split de eski halinde.
If you hear him B, I'll just uh just tell me and I'll come.
Yeah, I'll, I'll let you know.
Cynic, I'll call it for you if they're coming to A.
Let me show you how the boss does it.
Yeah, run it.
One enemy remaining.
Oh.
Oh!
Yo,
Bombaların verdiği hasarı görüyor musunuz? Bombaya oturan adamlar direkt ölüyor. Kaçma ihtimali yok. Yani bombanın yakınındaysanız kurtulamıyorsunuz. Yani Raze'e karşı hiçbir türlü oynayamıyordu kimse. Ultisi de bayağı kötü bir nerf yemişti. Eskiden ultiyi direkt çekiyordu elinize. Yani bekleme süresi yoktu. Şimdi bayağı bekleme süresi var.
Yani ultiye bastığınız zaman fırlatamıyorsunuz rakiplere. Evet, en büyük e, nerf'i yiyen ajanımız Raze oldu. Zaten mantıklı bir e, nerf olduğunu da anlıyorsunuzdur bu videodan. Gelin şimdi eski Jett'imizi izleyelim. Jett'in efsane videosu var elimde. Belki de oyun çıktığından beri benim için en güzel maçlardan birisiydi. Gelin lafı fazla uzatmadan maçımıza geçelim. Eski Jett'in yani böyle bayağı güçlü nerf yediği skill ultisindeydi. Diğer skill'lerinde o kadar bir nerf yok. üç tane duman bulutumuz vardı. ikiye düştü şimdi. Fiyatları biraz arttırıldı. Bir de dash yeteneğimiz artık Cypher'ın traplerini kırmıyor. Eskiden Cypher'ın traplerini kırıyor dash yeteneğimiz. Bonus olarak şey vardı. Dash attığınız zaman adamlar sizi vuramıyordu. Şimdi dash atsanız bile adamlar sizi vurabiliyor. Yani o saniyelik timing, dash atıyorsunuz. Dash attığınız yerde ölüyorsunuz. Bazen garip bug'lara giriyor. Ben böyle değildi Jett. Hiçbir türlü ölmüyordunuz dash attığınız zaman.
All here?
Ya e, bekle şey.
Girdi side, iki side.
Helal oğlum.
thirty seconds left.
O adam bittiydi. Aynen. Aa yok.
İkisi de orada oldu.
ten seconds left.
Ya o zamanların bence şu anın da en güzel ace'lerinden birisiydi. beş saniyesi altı saniyesi var. Fake verip ikisini de indiriyor. altı kill'le bitiriyor round'u. Orada zaten sağ tıkları tekrardan açacağım. Şimdi şu sağ tık vuruşlarına bir dikkat edin. Ne kadar mesafe var aradan tek atıyor sağ tıkla. Bu normal, tamam. Bu da normal. Bakın şimdi Sage ile arasında bir tane side boşluğu var neredeyse. Sağ tıklan buradan tek atıyor. Böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Neyse arkadaşlar, fazla uzatmadan da videoyu, bu videoda Jett'le Raze'in nerf yemeden önceki hallerini inceledik. Jett nerf'i geldikten sonra zaten bayağı bir itirazlar başlamıştı. Hani böyle nerf mi olur, çok kötü diye. Ama bence mantıklı bir nerf olmuş. Çünkü sağ tıkla bakın pompalı tüfek gibi aynı. Side'ın bir tarafından diğer tarafına aim koymadan adamı öldürebiliyordunuz sağ tık atarak. Şansınıza kalmış bir şeydi. Bayağı mantıklı nerf olmuş aslında. O zamanlar ama gerçekten hani bu Jett'i alanlar taşıyordu. Bir de aim'iniz iyiyse üstüne operatör alıyordunuz, oynuyordunuz, bitiriyordunuz oyunu tek başınıza. Bayağı güçlü bir ajanmış Jett. Hatta Raze zaten direkt fazla yaşamadı. Raze'i direkt beta'da öldürdüler. Yani Raze o halde gelseydi emin olun Jett'in on katı falan olurdu. Videom bu kadardı. Sonuna kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.